Şimdi sevgili seyircilerimize söyleyelim. Bakın burada bir yazı var. Bu yazıyı bize bir seyircimiz attı. Görüyor musunuz siz de? Kırmızı harfler var. Kur'an harfleri, Arapça harfler bunlar. Bakın bu sizin bunlardan bilginiz olsun, haberiniz olsun diye gösteriyorum. Canlı yayında size de gösteriyorum. Bakın ne kadar masum duruyor değil mi? Arapça kocaman bir sayfa. Arapça harflerle kocaman bir sayfa. Ve orada kırmızı harflerle yazılmış kelimeler var. Göreceksiniz, size göstereceğim bunları. Bakın bu Arapça harflerle yazılı bu kocaman sayfa cin davet mektubu. Yani cin, cin bildiğin bak o pembe kırmızı harfli olanlar cinlerin isimleri. Yani bunu boynunuza taktınız mı delirirsiniz hocam. Ne kadar o isimler yazılıysa o kadar cin tepenizde demektir. Yani hüddamım var diyen birkaç tane soytarı, bakın bunu yazan adam Allah korusun ümmeti Muhammed'in kötülüğünü istiyor. Ya efendim ben diyor bak bizim bir seyircimiz, ben diyor çocuğa taktım bunu durduramıyoruz diyor. Ya neden? Başına ne kadar, bakın burada kaç tane, bak ben burada şimdi bakın görüyor, görüyor musunuz? Bakın kırmızı sayfada böyle yirmiye yakın kırmızı harflerle yirmiye yakın hocam. Bu hüddamım vardı. Hocam hüddam demek cinlerin evliyası demek. Memleketimizde bile bugün Evliyaullah ile birebir görüşen, mesela Mahmud Efendi Hazretleri ile herkes konuşamaz, gidemez odasına. Çok yakın. Yani öyle benim cinim var, hüddamım var diyenlerin hepsi yalan söylüyor. Bakın bu mektubu efendim, ya bu davet mektup, cin mektubu değil bu. Yani cinleri çağıran bir mektup. Anladın? İşte haram olan bu. Kur'an ayeti ya. Girin hocam, Sat yedi diye bir kanal var. Hristiyan propagandası, Arapça. Hristiyan. Bakıyorsun Arapça konuşuyor. Yazılar Arapça. Hristiyan. Arap, Hristiyan. Papa nerede? Irak'ta. Konuştukları kim? Araplar. Hristiyan. Evet ya. Her gördüğünüzü boynunuza takmayın. Öyle cami altlarından, oralardan, buralardan, şuralardan hamail almayın. O yazdı bu yazdı. Bakın hocam bu tamamen cinleri topluyor başınıza hocam. Olursa olur, olmazsa ölür. Bu mantık. Fıttırır hocam bunu yapan. Allah korusun. Ya bunu yapan fıttırır, toparlayamazsınız yani. Korkutmak için söylemiyorum. Bunu bir insan bir insana nasıl yazar verir?
Bakın ya ben bunu görünce şok oldum hocam. İsimleri söylemiyorum. Burada tutmak bile doğru değil ama bugün size göstermek için burada tutuyorum. Çıktı alıp evde falan bulundurmayın. Sakın birisi size verir almayın hocam. Benim benim yazdığımı götürün Diyanet İşleri Başkanı, Allah şifa versin, o da hasta olmuş. Götürün Diyanet İşleri Başkanı'na. Hocam şuna bir bakar mısınız? Ben öyle şey... Abi öyle değil ya. Bunun da ne var? Ayet dışında bir şey yok. Yok. Bütün hafızları toplayın, bir araya getirin. Yazan çizenlere baktırın. Benim yazdıklarımda bir tane bir tane figür. Ne o? Vefk. Rumuz yok. Ayet. Ayeti kerime. Şu ne hocam ya? Bakın ben okumaktan korkuyorum yani. İnanın. Şunu adamın boynuna taktırıyorsunuz ya. Ve bunlar, evet, o hüddamların isimleri hocam. Allah korusun. Ha. Şimdi bunu bir insan bir insana kötülük için yapsa bundan daha kötü bir şey yapamaz yani. O yüzden böyle şeylerden uzak olun. Efendim bak akşam yarım saat otuz iki dakika konuştum teyzeyle. Yani isim şehir söylemeyeceğim. Anlatıyorum anlatıyorum. E diyor biz oğlana baktırdık diyor. Büyü var dediler diyor. Neyle gördü? Dört tane haber kaynağı var. Kızlar dört tane. Bir, Kur'an, vahiy. İki, peygamber sözü, hadisi şerif ve kutsi. Üç, evliyanın ilhamı. Dört, şeytan fısıltısı. Evliyanın ilhamı İstanbul'un fethini haber vermesi gibi. Bak bir daha söylüyorum. Dört tane haber kaynağı var. Bir, vahiy. İki, hadisi şerifler. Üç, evliyanın ilhamı. Dört, şeytan fısıltısı. İşte gaybi haber verenler. Büyü var, sihir var, sekiz tane cin var, o var, bu var, şu var. Bunların hepsi ehli sünnetin reddettiği şeyler. Ya kan alıyor mu? Ne deniyor ona? Kan alanlara ne deniyor? Vuruyorlar ya boynuz. He? Hacamat. Hacamat yaptı teyze. Kanınız çıktı tüpe şişeye. Teyze bakıyor, o sizde büyü var. Ya gözün kör olmasın teyze, olmasın dedim bak. Ya arkadaş sen hacamatsın, kan aldın, kirli kan aldın da burada sihiri, büyüyü nereden gördün ya? Nerede gördün Allah aşkına ya?
Ben diyor efendim bir hocaya gittik diyor. Hoca diyor şey yapıyormuş diyor. Efendim mesela rukiye. Rukiye Kur'an ayetiyle şifa demektir. Okumuş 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 sonra demiş ki sizde çok eski büyü var. İşte bu yalan. Bu haram. Nereden çıkardın bunu? Nereden? Sana Cebrail mi geldi? Gelmeyeceğine göre haşa. E, peygamber misin sen? Haşa. Evliya mısın? Evliya bunlarla uğraşmaz. Ne bu? Kulağına hemen cin diyor ki bunda böyle var. İtibar edilir mi? Hayır. Peygamberimiz buyuruyor ki onlara itimat etmeyin. Onlar şeytanın çocuklarıdır. Pekala. Onların evliyalarına itibar edilir mi? Amenna. Tabii ki de. Ama onları sen bulamazsın. Yani şöyle desek bir adam. Ben dün İstanbul'a gittim. E, bir kafeye gittim oturdum. E, bir baktım İstanbul valisi. Ne haber birader dedim. Oturduk anlattık. Mümkün mü? Mümkün değil ya. Hani Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya. Bir tanesi valiydi, bir tanesi hakim. Asıyorlar, kesiyorlardı. Öyle bir vali bulmuştur. Delidirler. İstanbul valisi herhangi bir kafede bir adamla denk gelebilir mi? Ha belediye başkanı sokakta teftiş yapıyordu falan filan. Karşılaştık falan. E, o ona tamam. Oturduk anlattık yarım saat. O abi adam yarım saat Cumhurbaşkanı konuşamıyor ya. <laughs> Yani bizimkiler diyor ki benim huddamım var falan filan. Ya böyle bir şey yok. Yalan iftira bunlar. Bir daha söylüyorum. Bakın bana atılan mektubu size bir daha gösteriyorum. Yani bu bir cinayet hocam. Ben hocayım hoca. Ayet yok burada. Ya burada ayet yok yok. Götürün gösterin hangi hocaya burada ayet var mı diye. Yok. O kırmızılı yazılan yerler ayetlerde zamirler, Allah isimleri, bazı Kur'anlar oluyor Allah isimleri kırmızı ve haşa öyle değil. Bildiğin cin isimleri hocam. Böyle yapan var mı diye merak ediyordum. Karşıma çıktı. Bakın. İstanbul'da söylemiş diye bir hoca varmış. Vay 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 vay. Ne yapıyormuş? Cin, adamın içindeki cinle konuşuyormuş. Vallahi yalan. Bak şimdi. Adamın içinde cin var, konuşuyor. Tamam konuşsun. Kabul ettik mi? Şimdi adamın içindeki, kadının içindeki cinle konuşuyor. Bununla konuştu, kadın içindeki cin Türkçe konuşuyor. Bununla konuşuyor, adamın içindeki cin Türkçe konuşuyor. Ya neden İngilizce konuşmuyor? Bütün cinler Türk mü? Bütün cinler Türk mü? Neden İngilizce konuşmuyor? Ne ya da Çince? Çünkü Kur'an buyuruyor ki fi sudurin nasi, insanın sadrında minel cinneti bir cin var. Burada onun adı neydi? Hannasi. Hannas. Benim cinim ben benim ya. Ben benden oldu artık. Benim dilim neyse onunla konuşuyor. Bunu buradan çıkarttım diyor. Alıyor piknik tüpünü atıyor, yaktım diyor. Ya nasıl yakıyorsun abi sen?
Nasıl yakıyor? O bir enerji. Nasıl yakıyorsun? Yalan, ift, yalan hepsi bunların. Konuştuğu hannas oradan çıkmaz. Ölünce çıkar. Kul e'udhu bi rabbin nasi melikin nasi ilahin nasi min şerril vesvasil hannasi ellezî yuvesvisu fî sudurin nasi. Sudur burası bak, sadır. Hannas sudurdan vesvese veriyor. Minel cinneti cinnidir o. Ve nasi insanlaşmış artık. İnsandan da etkileniyor. Benim cinim olduğu için, benim şeytanım yani. Hadis-i şerif var. Her insanın bir şeytanı var buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. İşte o. Cinler şeytanın çocuklarıdır. Dolayısıyla o ne oluyor? Benim sadrımda benim dilimle konuşuyor. Ya bir İtalyanca, tabarone, tabarone diyen bir tane cin yok. Hepsi Türkçe konuşuyor. Var ya söylemiş oğlum falan filan, isim vermiyorum şimdi dava konusu olmasın diye. Bursa'da var bir tane adam öyle. Ben onun cinle konuşuyorum diyor. Dikiliyor kadının başı, okuyor ayet-i kerimeleri. O hannası buluyor. Konuşuyor. Hannas orada. Kadından böyle ses çıkıyor. Böyle sesler çıkıyor. Anlaşılır bir şekilde. Evet, korkuyor insan. Senden korkmuyorum diyor. Çıkaracağım seni. O da ben de senden. Ama Türkçe konuşuyor. Bir tane İtalyan cin yok ya. İtalyanın cini İtalyanca konuşuyor. Çünkü o sadrında onun artık o. Bunu anlayamıyor. Ve insanları kandırıyorlar. Sekiz tane cin var diyor. Adam fotoğrafa bakıyor. Oo, sekiz tane cin var. Abi kaşını saydın göz... Kirpiğini sayamazsın ya insanın. Fotoğraf makinesi sayılır mı kirpik? Cini nasıl sayıyorsun ya? Bunlar yalan. Ben o teyzelere yarım saat anlattım anlattım yoruldum artık. Dedim ki gidin abla. Bak işte Almanya'da bir abla aradı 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 beni. Çok iyi bir adam varmış dediler falan filan. Bir adam, benim de tanıdığım bir arkadaş, iki bin eurosunu aldı. İyileşti mi? Hayır. on tanesini kaça gönderiyoruz biz, fiyat söylemeyeceğim. Adam diyor ki sizinki ucuz hocam, ondan ondan diyor. Ya yazık günah hocam ya. Bakın hocam, çok iyi tanıdığım bir adam var. Kapısını çalıyorsunuz. Hocam vaktiniz var mı? Bizim hastamıza bakar mısınız? Sıra alıyorsunuz iki yüz lira. Muayene dört yüz lira. Kaç oldu? altı yüz lira. Bir şey yapacaksa artı para. Ne muayenesi ediyor? Söyle bakalım annenin adını. Annemin adı ne? Ayşe. Benim adım İbrahim. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. bin dokuz yüz altmış iki senesinde üç tane Ayşeoğlu İbrahim var mıdır? He? üç tane var mıdır?
Ya üç bin tane vardır da bir, bir de İslam aleminde yani. Değil mi? Sade Orhan Gazi değil. üç bin tane, üç tane varsa hangisi bu? Bakıyor ya Ayşeoğlu İbrahim bin dokuz yüz altmış iki. Hangisi bu çıkan? Hangisi? Hocam buna sallama edebiyatı deniyor. Yalan ya. Yalan yalan. Yok şişman olan diye yazmıyor ki orada. Ayşeoğlu İbrahim diyor işte. Böyle bir ilim yok. Böyle bir ilim olsa İlahiyat Fakültesinde, Kur'an kursunda, İmam Hatip'te okutulur. Özel gayretlerle dediği cin ilmidir hocam. kırk gün yağ, hayvansal hiçbir şey yemiyorlar, içmiyorlar, hatta dokunmuyorlar bile. kırk gün riyazet yaptık diyorlar, halbuki perhiz yapıyorlar. Bir cinle konuşmak için. Çıka gele kim geliyor? <laughs> Sarhoş bir cin geliyor işte. Ondan sonra oynayıp duruyor Allah korusun imanıyla. Allah korusun. Bir daha bu tür şeylere inanmayın. Bakın hocam tekrar söylüyorum. Bildiğiniz masum, bak masum. Arapça harflerle. Cin ilimleri hocam. Cin isimleri ya. Sakın hocam. Kur'an, Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Kur'an'ın her ayeti, hatta her harfi şifadır. Kur'an'ın her ayeti, hatta her harfi şifadır.